Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bizim eskiden farklı oyunlar oynadığımız bir seri vardı. Orada bir tane de hırsızlı bir oyun vardı. Oyunu oynamıştık. Başka başka hatırlamıyorum ama şimdi büyük ihtimalle birçok kişinin bildiği Geometry Dash oynayacağım. Ama Sub-Zero versiyonu ve ben bunun birinci şarkısını bitirip ikinci şarkısının %70'ini bitirdim. Şimdi bu denememde geçeceğime inanıyorum. Arkadaşlar bu arada bayağıdır unutuyorum. Yılın sonunda falan söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmasanız da olur ama yani bir like atmayı unutmayın. Gerçekten son zamanlarda hiç video gelmiyordu. Ben de kanalın boşluğunu fark edip video çektim. Bunun için bir like atabilir misiniz lütfen? Şimdi başlayalım. Şimdi telifliyse de bana ne arkadaşlar. Telifli olabilir. Allah'ım inşallah telif yemem. Hadi bakalım. Böyle şarkı söylemek kendimi zor tutuyorum. Çünkü şarkı çok güzel. Burada inşallah geçerim. Birkaç kere burada takılabiliyorum. Arkadaşlar çok kötü bir yanlış yaptım ya. Orada nasıl yanlış yapabilirim? Bu arada burada bir coin var. Eğer bunu oynayıp bir tane coin kalırsa onu da bulamıyorsanız o coin burada yani. Bulamaz coin buysa onu almayı unutmayın. Ultimate yapmak istiyorsanız Ultimate de bir tane daha veriyor. Bitirmez ama bir tane coin alıyorsanız bu. Yani başka bir olabilir. Bundan sonra çok oynardım. Şimdi pek oynamıyorum. Daha yeni indirdim. Bir iki gün önce indirdim. Ve Meltdown diye bir oyun daha var. Onu bitirdim. Meltdown oyunu bitirdim. Onun ilk bölümünün ve ikinci bölümünün Ultimate'ini yaptım. Yani 3 yıldızını da aldım. Ha bu soru arkadaşlar, bunu ben hep burada ölüyorum işte. Bunun bir yeri var. Ha burası. Arkadaşlar burası çok zor ya. Bir türlü geçemiyorum burayı.
Orada bir o üçgen bug'a giriyor ve hiçbir şekilde hareket etmiyor. Garip garip şeyler yapıyor. Artık odaklanma vakti arkadaşlar. Ve konuşmayacağım birazcık. İzninizle hemen geçiyorum. 3, 2, 1. Burası bir gönderme, burayı biliyorum çünkü. Tekrar odaklanma vakti. Arkadaşlar elim ter içinde. Heyecanlıyım. Aa, erken bastım. Ya oho, bu ne ama? Ya ne oluyor ya? Oralara doğru odaklanacağım. Konuşuyorum, bayağı konu var. Bu arada arkadaşlar Roblox'la ilgili bir video gelecek. Bomba bir video. O video için bu videoya bir 3 like atarsınız herhalde. Bu videoyu ve bu arada yeni bir hesap açtım TikTok'ta ama video atmayı düşünmüyorum. O sadece beğendiğim bir işte Roblox TikToker'ın bir dizisi var. İşte herkes TikTok'ta görmüştür herhalde Roblox dizileri. Yani onlardan biri çok güzel geldi. Bunu 30 bölüm sürdü. Daha iyi bölüm gelecekmiş. Ben de o yüzden de orada bir bunu kaybetmemek için bir hesap kurdum. Ama o hesap yani o seri, o dizi bitince o hesap direkt silinecek. O yüzden niye açıklarını kimse silmiyorsa ama olsun. Bu arada arkadaşlar Facebook'a resim atma olayı ben vazgeçtim gibi bir şeyler. Çünkü vazgeçtim. Arkadaşlar hiç fotoğraf atasım yok ya. Aslında havalıyım da konu ne yani. Hiç atasım yok. Neyse arkadaşlar, bence ben biraz daha odaklanmam lazım çünkü zor geliyor.
Odaklanma ki. Abi ya, geç yaptım ya. Bu oyun eskilerin oyunu ama eskilerin oyunun yeni versiyonu. Bu oyunun galiba en yeni versiyonu bu. Bu oyun da bir yıl önce, 2 yıl önce falan çıktı. Bu oyun bayağı geri oyuna geldiğinde bir hiç güncelleme gelmedi. Oyun yani açıklanmadan beri hiç güncelleme gelmedi. Hala 3 konum var oyunda. Ben bölümü geçtiğim zaman bu bölümü de geçeceğiz. Aa! Arkadaşlar ya, şaka mı yapıyorsun? Ya elime kıl gelmişti. Elime kıl çekerken öldüm ya. Arkadaşlar benim en çok yaptığım şey bu şeyin telifli olmaması. Telifliyse çünkü video kaldırıyor. Bu arada arkadaşlar bu video bütün videolar gibi 24 dakika, 26 dakika falan olmayacak. İsteyeceğiniz kadar izleyebilirsiniz. Videonun başında göreceksiniz zaten de. Abi ya ben niye konuşmaya dalıyorum? Aslında konuşmayacağım artık. Abi konuşmasam bile ölüyorum. Arkadaşlar dur. Bir dakika bir renk değişimi yapalım. Abi. Ultimate. Evet. Bakın normal mor sonra. Evet. Sonra buradan Power Trip. Sonra Press Start 3 coin. Coin Power Trip 3 tane. Mor gelmiş. De bu mor kötü bir mor ya. Dur şöyle yapalım. Ay kötü oldu ya. Neyse bence gerek yok. Bence öbür oyuna geçelim. Evet, Geometry Dash Lite'a geçtim. Bu öbürünü de isterseniz çekebilirim. Öbürü de zaten öbürü de paralı olan, ben onu APK yükleyip size gösterebilirim. Da bunları geçmiş. Şu Polar Grace'de geçememiştim. Bunu da geçelim.
Ya bu kolay aslında ya. İşte ben bunları eskiden çok oynuyordum ya. O yüzden ben bunlara alıştım. Mesela eski tablette oynayınca acayip kasıyordu bu. Şimdi kasmıyor. Bakın burada benim taktiğim var. Göreceksiniz. Coin alma taktiği. İşte böyle yapıp böyle coin'i kolayca alabilirsiniz. Burada ayara dikkat etmeniz lazım. En fazla 2 yıldız alın bence. Çünkü burada 3. yıldız çok tehlikeli. Tamam hani bunu alırsınız da ikincisi bak. Şurada bir tane mavi zıplatma şeyi var. Bakın burada. Bunu sakın almaya kalkışmayın. Çok zor alınıyor çünkü. Practice modda bile alamadım ben bunu. Yani işte ölümsüz olduğumuz modda bile alamadım. O checkpoint falan vardı, öyle bile alamadım yani, öyle düşünün. Ah, bitti. Tamam. Arkadaşlar internet kapalı çekiyorum. Gördüğünüz gibi internet açarsam çünkü şey olacak. Bakalım. Bu daha iyi. Bu daha iyi, ben bunu tutacağım. Bu arada işte buna devam edebiliriz isterseniz. Bu Dry Yolculuk'ta bir geçip bence bitirelim videoyu. Çok uzun olmasın. Böyle son 24 dakika olunca falan izlenmiyor. En fazla bir 15 dakika 16 dakika yapıp videoyu bitirelim. Uzatmayalım. Bakın bu da benim sevdiğim şey bölümlerden biridir. Ben bunu çok severim niyeyse. Şarkısı çok iyi. Bu oyunların bütün şarkıları güzel. Burası zor. Orada hiç ölmemem bize. İşte videonun dakikasına bakamıyorum. Baktığım an ölecek gibi hissediyorum.
Çok az kaldı. Hadi bitireceğim. Hadi. Bunda hiç coin almadım çünkü coin'e ihtiyaç duymadım. O bitti. 12.30 olmuş. Daha az ya. Biraz daha yaparız. Burada bir şey vardı ya. Ne? Bu da bunu yapalım. Bu da güzelmiş. Hem de ne oldu? Bir anda oraya ışınladığı için göremedim ben. Aslında bunun şarkısı da çok güzel ve ben bunu çok iyi oynadım eskiden. Bakalım hala iyi oynuyor muyum? Ama oynasında ölümsüzlük modunu bulmuştum. Ölümsüzlük geziyordum hiç ölmüyorum diye. Da bunun kanalda videosu vardı sanırım. 31. Aslında %46 aman 46 oldu ama ben %31 diyesim geldi. Ya kolaydı orası da yani niye öldüm bilmiyorum. Ve orada düşseydim eğer burada bir tane daha coin vardı. Ne gerek var coin almaya? Bu yeter bize. Bir tane buldursak zaten eder 15 milyon lira, milyar milyon milyon lira eder zaten. Ne gerek var? Ne yaptım ben az önce ben? <laughs> Şansa bala. Arkadaşlar gerçekten şansa bala bunu nasıl yaptım ben ya? Burada bir tane daha geçiş vardı. Üçünü de aldım, ölmemem lazım. Hadi ölmemem lazım. Üçünü de aldım hadi.
Abi %97'de. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi ama yuh artık ama ya. Ama yuh artık ama yuhun ama ya. Nasıl öldüm ben orada ya? Yok, oha çok zor oldu lan. Arkadaşlar gördünüz mü? 97'de öldüm ya. Bunu oraya koyanın var ya tam. Neyse. Bizi bozmayalım şimdi. YouTube sarı dolar atar. Sarı dolar atsam olacak sanki. Bir şey mi kalır yanımda? Benim bütün arkadaşlarım beni abone olarak geçti. Lütfen bana abone ol. Arkadaşlar bence bu denememde geçeceğim. Ya. Evet arkadaşlar galiba bunun videosu vardı, evet. Kanalda videosu vardı. Ama böyle büyük kapsamlı video çekmemiştim. Orada video 10 dakika falandı. Şimdi bu video 15 dakika falan. Burada 16, 16,5 dakika olmuş. Arkadaşlar size bununla ilgili bilgi vereceğim. O sarı zıpladığımız şeyler var ya, onların büyüklüğü şarkının devam edişine göre değişiyor işte. Temposuna göre değişiyor. Hadi. Hadi 2 yıldız alalım. 2 2 altın da güzel. Hadi çok az kaldı. Hadi. Allah'ım hadi hadi hadi. Abi ya. Uf, geçtik. Bu ne lan? Hiç beklemiyordum. Dur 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 hemen takalım. Oha çok güzel gözüküyor mu? Tamam ve arkadaşlar videoyu böyle sonlandıralım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Mesela videonun başında söylemiştim abone olmayı like atın diye. Hadi görüşürüz, bay bay.